Söz Bursalılardan herkese merhaba. Bursa deyince aklınıza hangi kelimeler geliyor? Biz bugün Bursalılardan Bursayı üç kelimede tanımlamalarını istedik. Peki bakalım nasıl cevaplar aldık? Şimdi söz Bursalılardan. Bursayı üç kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
Cennetin bir köşesi.
Tek kelime yeter mi diyorsunuz?
Kelime yeter. İşte güzelliği bakın görüyorsunuz siz de. Ben e, dünyanın birçok yerini gezdim, Amerika dahil. Böyle güzel bir yere hiç görmedim. O kadar güzel bir yerde yaşıyoruz. Yani Bence cennette yaşıyoruz.
Burada mutlusunuz.
Bursa güzel bir şehir ya. Yeşil, doğa, deniz. Bu kadar.
Yeşil, doğa, deniz.
Evet.
Trafik, kalabalık. Üçüncü kelime yeşil kalmadı diyelim bir de. Başka bir kelime yok. Gri, gri, gri aynen.
Deniz, orman ve kamp.
Siz kamp yapıyor musunuz?
Evet, izci lideriyim. Türkiye İzcilik Federasyonu Bursa İzcilik İl Temsilcisiyim.
Valla Bursa yeşili, Uludağ'sı, sıcak suları.
Bu kadar diyorsunuz.
Yani Bursa, yeşil Bursa zaten adı üstünde. Çok güzel, yeşili çok. Bursa'nın sıcak suları meşhur. Bir de o dağımız var, Uludağ Kayak Merkezi. Bursa turistik bakımdan çok zengin. Herkes yani geliyor, güzel eğleniyor, gidiyor. Sonra sakin bir yer. Öyle terör merör bir şey yok. Fevkalade yeşillikleri alanları bol, eğlence bol, insanların, gençlerin gezebileceği bir yer yani.
Siz mutlusunuz Bursa'da.
Ya Bursa, ben buralıyım zaten. Bursalıyım, burada mutluyum.
Bursa iyi bir yaşanacak bir yer. Özellikle Mudanya daha bizim için daha iyi yaşan, yaşanacak bir yer. Yani Bursa güzel, fena değil. Dağı var, denizi var.
Dağ, deniz.
Hı hı. Ee, iyi yani. Tarihi bir yer.
Bursayı üç kelimeyle nasıl tanımlarsınız?
Tarihi olarak biraz düşünüyorum. Doğal güzellikleri olarak.
Doğal güzellikler.
Biraz da toplumu olarak diyeyim. Yani Balkanlar, Doğu, Ya, aynen aynen öyle.
Göçmenler.
Uludağ, Mudanya, bir de balık.
Bursayı üç kelimeyle. Doğa yeşili, Uludağ, kestane şekeri, tarihi.
Çok güzel. Dört oldu.
Dört mü oldu?
Eskiden yeşil Bursa'ydı ama şimdi artık değil.
Şimdi gri.
Şimdi gri Bursa.
Diğer iki kelime peki?
Ha? Bursa'yı.
Diğer iki kelime. Hı hı. Gri Bursa dediniz.
Ondan sonra bol miktarda Suriyeli geldi.
Hı hı.
Bir de e, bir de bir de ne söyleyelim? Yaşam şartları da zorlaştı.
Denizi var, tarihi var. İskender'i olabilir.
Hem güzel, hem havası, hem deniz havası filan onlar onlardan ve insanları güzel yani temiz, çevresi iyi.
Dağ havası, deniz havası hepsi bir arada işte.
Güzel.
Güzel. O kadar yeter ya. Üçüncüyü de sorma artık.